Geçtiğimiz günlerde bir anneyle birlikteydim ve, eee, bana şöyle bir eleştiride bulundu. Elimizden bütün ekranları aldınız, eee, ama oradan öğreniyoruz ya da orada rahatlıyoruz. Eee, biz şimdi nerede ve nasıl rahatlayacağız gibi bir söylemi oldu. Bunun üzerine de, eee, ekran kullanımı, özellikle akıllı telefon kullanımı ile ilgili birkaç, emm, söz edeyim dedim. Kendi deneyimlerimi aktarayım. Eve bağlı kaldığınızda, dışarı çıkamadığınızda, buna pandemi de neden olmuş olabilir, eee, ebeveyn olmak da neden olabilmiş, ger- olabilir. Eee, gerçekten, eee, telefon, akıllı telefonlar bir, emm, kaçış noktası, rahatlama, gevşeme, eee, noktası ve, eee, bunu gerçekten ebeveyn olanların elinden almış gibi görünüyorum. <chuckles> Emm, haklısınız, eee, ama hayat çok uzun değil. Ben bunu gördüm. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten uzun değil. Eee, ben kırk yedi yaşına ne zaman geldim hiç anlamadım bile. Ve bö- o, bir yandan da, eee, amaçsızca sosyal medyada ya da işte tele, akıllı telefonu amaçsızca kullandığımda vaktin inanılmaz, eee, hızlı geçtiğini ve sanki o anları yaşamadığımı hissediyorum. Herkes için bu böyledir. Telefona bakmaya başlıyorsunuz ve kaldırdığınızda saatler geçmiş oluyor. Dizi izlemiş olabilirsiniz. İnsanların hayatlarına Instagram'dan göz atmış olabilirsiniz. Eee, kıyafet bakmış olabilirsiniz kadınlar için. Erkekler için, e, YouTube'da video izlemiş olabilirsiniz. Ama o anlar yaşanmamış kalıyor, buna emin olun. Sosyal medya, akıllı telefon biraz düşünülerek kullanıldığında, e, insana çok şey kazandırıyor. Ama hazlar açısından, yani üst beyni değil de daha alt beyni kullanarak haz noktasından baktığınızda sadece zaman kaybetmenize neden oluyor. Size bir şey kazandırmıyor. Dolayısıyla ben kendi hayatımda, e, hem orada geçirdiğim vakti kaliteli kılmak açısından hem de Zaman kaybettiğim duygusundan kurtulabilmek için bazı şeyler yaptım, önlemler aldım. Eee, mesela sosyal medyada asla, eee, şey yapmıyorum, kişileri, bireyleri takip etmemeye çalışıyorum mümkün olduğunca. O ne giymiş, o bunu ne yapmış? Yani şu sosyal medya fenomenlerinin hiçbirini takip etmiyorum. Takip ettiğim şeyler genelde bilim siteleri oluyor. Bu benim ilgi alanım ama. Yani ilgi alanınızın ne olduğuna bağlı olarak size de, eee, geliştirmek istediğiniz yönleri, eee, destekleyecek, eee, kişileri ya da kurumları takip etmenizi öneririm. Yani size bir şeyler öğretecek. Eee, mesela benim benim kendim de öyle işte bahçe yapıyorum bir tane. Tarımı seviyorum. Tarımla ilgili, eee, işte organik tarım yapan insanları takip ediyorum. Veya, veya bilimden çok hoşlanıyorum, fizikten çok hoşlanıyorum. Bununla ilgili, eee, sayfaları takip ediyorum. Eee, veya evde şarküteri hazırlamayı çok seviyorum. Çünkü oğullarım seviyor. Kimyasala çok maruz kalmasınlar diye, eee, salam, sucuk ya da bunun Avrupa muadillerini evde yapmayı seviyorum. Bununla ilgili sayfalarda vakit geçirebiliyorum. Eee, bu tür sınırlamalar getirmenizi öneririm. Ya da, eee, bir kıyafet alışverişi yapacağım veya ne bileyim çay alacağım. İnternetten bakacağım onu. Süreyi kısıtlı tutuyorum. Şu kadar sürede aradığımı bulacağım ve, emm, çıkacağım diye söylüyorum. Evde telefonu aldığım saatleri kısıtlamaya çalışıyorum. Çünkü benim de sabahtan akşama kadar telefonda vakit geçirdiğim zamanlar oluyor. Özellikle depresifsem bunu yapıyorum. Depresif olduğum dönemlerde kendime zarar mı? İki şekilde zarar veririm. Bir, boş vakit geçiririm. Hiç anlamsız vakit geçiririm. İkincisi de yerim. <chuckles> Kilo alırım. <laughs> Aaa, yeme işine de, eee, çözüm getiremedim henüz ama ekranla ilgili yaptığımı yavaş yavaş sınırlandırmaya başladım. Bana yararlı olmadığı sürece herhangi bir şeyi, eee, ye bakmayacağım, eee, ve eğer, işte, alışveriş türü zorunlu şeyler yapacaksam bunları da, emm, kısa sürede halledip, şu kadar zamanda halledip telefonu kenara koyacağım. Çünkü hayat geçiyor, gerçekten geçiyor. Yani şunun başında olmaktansa akşam, eee, koca ve çocuklarla yürüyüş yaptık. Harikaydı ya. Yani, emm, onlarla birlikte olmaktansa yukarıda gidip, işte, yatağıma uzanıp bir dizi izlemek mi? Karşılaştırılır mı? Ne büyük hazdı orada oğlumun söyledikleri, İki oğlumun birbiriyle didişmesi, onlar yürürken onlara bakıp kocayla yok ya uyumlu çocuklar ya arkadan dememiz, onlarla ilgili e, şikayetlerimizin yersiz olduğunu birbirimize söylememiz harika bir şeydi. O yüzden sosyal medyadaki zamanları lütfen kısıtlayın. Benim en büyük şeyim yazdan sonra oldu, sorunum, en büyük sorunum yazdan sonra oldu. Depresif zamanlarımı söylemiyorum. Depresif dönemlerde bir iki ay, birkaç ay, bazen bir yıl bile e, saçmaladığım, o kendime zarar verdiğim dönemler olabiliyor. Bunları da anlayışla karşılıyorum. Süresini küçük, sıkı tutmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama olmuyor mu? Oluyor. Sonra normale dönüyorum. Normale döndüğüm süreler içinde yazdan beri Instagram sayfam dolayısıyla telefon elimden düşmez oldu. Mesajlara cevap vermek olsun, postlara yanıtları görmek olsun, yeni yazılar, videolar hazırlamak için araştırma yapmak olsun, ipin ucunu kaçırdım. O yüzden son iki üç aydır bununla ilgili çalışıyorum, kısıtlamaya çalışıyorum. Çünkü hayat gelip geçiyor. Etrafa bakmam gerek, gökyüzüne bakmam gerek, bahçeye bakmam gerek, insanlarla ilişki kurmam gerek, oğullarıma zaman ayırmam gerek. Bir sürü şey var. Bunlardan vazgeçip dört tane e, dikey, e, dikeyi birbirine paralel e, bir ekranın arasına e, bütün dünyamı sığdırmak istemiyorum çünkü. E, oradan da vazgeçemiyorum. Çünkü işte sayfayı oradan yapıyorum, insanlara oradan ulaşıyorum. Oradan öğreniyorum. Bütün yayınları, son çıkan yayınları ben telefondan okuyorum artık. Ama okumam gereken bir sürü de kitap var. Çünkü oradan, e, telefondan öğrendiğim e, hap bilgi, kısa spot bilgiler. Ama benim işim ya da öğrenme anlayışım derinlemesine, yani kitap okumaya da dönmem gerekiyor. O yüzden ekranı sınırlamaya çalışıyorum. Bu, bu konuda oturup düşünüp e, stratejiler geliştirmenizi öneririm. Hele hele çocuk sahibiyseniz bu kesinlikle zorunlu. E, lütfen gün içindeki telefonda geçirdiğiniz zamanı bir hesaplayın ne kadar diye. Orada yaşadığımız hayat sanal. Hayat başka yerde. Lütfen ekranla ilgili düşünün. Çünkü sizin tavrınızı örnek alacak çocuklarınız. O yüzden ebeveyn olarak kendinizi bir check edin. Ekran bağımlılığım var mı? Varsa bununla ilgili neler yapabilirim? Birkaç öneri yaptım. Bunlar size ışık olur umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.